Bir videomuz var, hatırlıyor musunuz?
Top evi. Top evi. Beni niye çekiyorsun?
Yok nereden biliyorsun?
Güzel çıkıyor bu arada.
Ha?
Kartepe'ye kim dedi kanka gittiğimizi?
Kanka sen dedin ya gidiyoruz.
Ben mi demişim?
Uludağ'a ben de geliyorum. Sus bir. Uludağ'a ben de geliyorum.
Bunlar. <laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Emin Deniz'e, Dilenci Emin Deniz'e deyiminle çok güzel bir doğum günü yaşatacağız. Ekibi göster abi. Selim var, Hamza var. Amına koyayım. Arkadaşlar bugün Emin'e var ya çok güzel bir kışkırtma yapıyoruz. Var ya mükemmel bir kışkırtma yapacağız. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Pastanın üstüne Dilenci Emin Deniz doğum günü kutlu olsun yazdırmayı düşünüyorum. Üstüne para kazanmasından tutun TikTok'taki olaylarına kadar psikolojik kışkırtma yapacağım. Ya hepsini videoda görürsünüz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Oyna oyna. Danza kuduro.
Tamam.
Abi ne alaka şu an foto?
Bir dakika, bir daha çek.
Tam şu an foto ne alaka abi? Doğum gününe gidiyoruz,
Bakayım nasıl olmuş?
Ben de bunu çekeceğim.
foto çekiyor.
Nasıl olmuş hayır.
Kanka bunu da beni çek.
<laughs>
Uy.
Abi ne? Kanka ters tutuyorsun, ters ters.
Adam karizma. Karizma adam ya.
Ters. Ay ay.
Oğlum.
Ay. Arkadaşlar şu anda mesela neredesiniz falan diyeceksiniz. Şu an otoparktayız. Gidiyoruz kafeye. Rezerve yaptırdık zaten. Çok güzel bir kışkırtma olacak abi var ya. Ya videonun sonuna kadar kaçırılmayan her yeri izleyin bence, tamam mı? Efsane bir kışkırtma geliyor şu an. Gidiyoruz işte, otoparktayız artık. Bakalım Emin'in tepkileri ne olacak? Ben de sizle birlikte öğreneceğim. Ben de merak ediyorum. Bakalım gidiyoruz şu anda. Gençler gel gel. AM girişi burada, gel. Bura. Gençler nasıl bir kışkırtma yapalım? Bak daha planlamadık.
Aynen.
Kanka bak ne yapalım biliyor musunuz mu?
Ha.
El avumuzun içiyle işte söyleyemedim. Alalım pastayı şöyle elimi sokalım. Lop diye fırlatalım.
Bu arada bu çocuğu yeni mi görüyorsunuz? Bu kim amına koyayım?
Gençler benim çakmağımı çalmışlar.
Kimsin oğlum sen?
TikTokçuyum ben.
TikTokçuyum diye geçiniyor amına koyayım, ben yeni görüyorum. <laughs>
Sen montunu niye şey yaptın ki?
Arkadaşlar şu anda kışkırtmaya doğru gidiyoruz. Tek bir şey söylemek istiyorum. Bence tahminimce Emin bugün aşırı kızacak. Bu arada hiçbir kurgu yok, yemin ederim. Çocuğun da haberi yok. Biz sadece dedik ki, aynen biz sadece dedik ki MR'a gel dedik. MR'da buluşalım kanka dedik. O da dedi tamam kanka geliyorum, doğum günüm falan kutlayacağınız kesin biliyordur ama böyle bir kışkırtma yapacağımızı, böyle bir yazı yazacağımızı falan bence bilmiyordur yani. Öyle yani, bakalım biz de sizle birlikte video izleyeceğiz. Hadi çüz. Gözlük kavgası var. Prada gözlüğümü almış. Prada gözlüğümü taktı. Bak Selim'i görüyor musun Selim'i? Bak şurada. Ver. <laughs> Benim gözlüğüm ama takıyorlar, sıkıntı yok yani. Evet, şu an yemek katına geldik. Yemek yiyecekmiş Hamza. Sonra da pastayı halledeceğiz arkadaşlar. Sonra da kışkırtma halledeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu vloga en az 10.000 beğeni bekliyorum. Arkadaşlar pasta 3.500 lira. Pasta 3.500 lira. Nereden alacağız kanka?
Migros.
Migros almaya gidiyoruz. 3.500 lira yanlış anlama Emin. Belki bu videoyu izliyorsun da vermeyiz kanka yani.
Veremeyiz.
Kişi başı toplasak da 3.5 çıkmıyor bizden amına koyayım. TikTok'tan kazanıyoruz da yani.
Benden çıkıyor.
O kadar senden çıkıyor. Ver 3.500 lira kanka.
Benden çıkıyor. Kanka bir pastayı niye vereyim ki?
Tamam ver 3.5. Ver.
Sevgilimi kutlamıyorum yani, sevgilim.
Tamam Emin bu videoyu izliyor kanka. Ne diyorsun Emin'e?
Emin ya, seni seviyorum.
Kanka aileler izliyor. Ne diyorsun Burak?
Pardon. İki kat aşağı.
Neredeymiş?
İki kat aşağı sal.
Lan Migros'u bulamıyoruz abi Emar'a. Ben Emar'a gelmiyorum da. Akasya benim ezberimde olan bir abim mesela. Ben burayı hiç beğenmedim ya. Bir Migros bulamadık. Çocuğa pasta alamadık gençler. İlk montajlı videom olacak. Beğeni atmayı unutmayın. Bunlar ne yapıyor? Bakar mısınız?
Ne çekiyorsun lan?
Adamlar oturmuş.
Çok rahatım abi. Abi iyice rezil oldum.
Ucuz. 500. Arkadaşlar Hamza pide aldı. Adam yemeden pidesi bitti. Yok ben istemiyorum kanka, eyvallah. Yiyor. Bu da yiyor. Bir de Hamza yiyor.
Kanka daha yemedim, adamlar benden önce yedi.
Adamın pidesi bitti. Pidesi bitti oğlum, ne yapıyorsun?
Lan daha ye. Abi yarım saat olmadı yemek yiyeli bunlar.
Ne?
Ya.
Daha yarım saat olmadı yemek yiyeli. Ben açım.
Tamam lan. Bu kim?
Doğum günün kardeşim, ne düşünüyorsun?
Daha şimdi geldi. Montumu da çıkardım.
Umut hoş geldin.
Tamam çıkart. Ne yapıyorsun kardeşim? Vlog çekiyorum amına koyayım.
Burası kanka.
Sana burası layık.
Tamam o niye ortaya almadınız?
Sana burası layık.
İnsan bir selam veriyor, bakıyorsun.
Sana burası layık.
Sana ne?
Bakayım şuna. Sen kanka.
Kanka gözde bir şey olmazsa mutlu olurum. Kanka ne yapıyorsun?
Niye iyilik yaptın ya?
Hava nasıl?
Bu benim doğum günüm olamaz. Bana bir şey yaptırdılar ama bilmiyorum. Biraz korku var içimde.
Kanka efsane bir şey yaptırdık. Yazıyı görünce şok olacaksın. Kanka.
Bu tip ne? Bir gülüş var, piç gülüş yapıyor şu an. Piç gülüş yapıyor şu an.
Bu beyaz bir şey akıyor ya pastanın içinden.
He, yok lan öyle bir şey.
Hazırlık sürecimiz devam ediyor.
Torpil falan yok kanka. Torpil falan koymadık. Torpil yok yani.
Kanka torpil olsa bizi patlatırlar burada.
Allah razı olsun. Adam var.
Ama bir yazı var. Çok utanacaksın.
Ya benim aklıma bir şey geliyor ama o inşallah değildir. O değildir.
Olabilir kanka, olabilir.
TikTok'la alakalı bir şey koydunuz ama bilmiyorum.
Kanka tahmin ettik abi.
Orada sen orada bir saçını iyisene be.
Tahmin ettik.
Oo, posta nerede? Abi, Afrika'dan mı geliyor?
Geliyor geliyor. Arkada Kanka kameraman değişikliğine gidiyor. Bakıyor abi.
Bağıralım kanka. O yazıya bağıralım.
Ben ne yazdığınızı da bildim ki.
Ben story atacağım bu arada. Ne? Kanka tam öyle değil. Bir şeyler daha var, sen bekle.
Ana başımı kattınız amına koyayım.
Onu da ben buldum.
Oğlum yok amına koyayım, bana bacık atma.
Yazıyı da ben aklıma geldi. Benim aklıma geldi. Hakkını helal et kanka. Çok güzel.
Kanka bu gözlüğü camdan aşağı atsan ne yaparsın şu an?
Kanka 15 bin lira sakın atma.
Ne?
15 bin lira.
Gucci oğlum o.
Mesela şu an camdan aşağı atsan ne yaparsın?
Kanka öyle bir şey yapma. Her şey yapma, onu yapma.
Arkadaşlar Gucci gözlük diyor amına koyayım. Atayım mı camdan aşağı?
Hayır hayır. Her şey yapma, onu yapma.
Ya para etmez atmışsın ya.
Adam üstteki 1000 lira amına koyayım. Ulan fakire.
Abart oğlum, 3000 lira yatıyor burada. 3000 lira yatıyor burada. Gömlek zaten 600 lira.
Kanka gelmiyor. Adamın zor bana ya.
Kanka bugün sana zorbalık var, bize yok amına koyayım.
Parlak mont giyenlerin amını götürsün.
<laughs> Sen ne giyiyorsun amına koyayım?
Benim pastam nerede?
Oğlum harbi gelmiyor ya, kaç dakika oldu ya?
Bak en lüks kafedesin ha.
Geldi kalbime yatıyor.
Onu bak unuttu.
Kanka biz abi görsek abi nerede kaldın abi? O abi moderatör oldu.
Testo Taylan'ın kameramanı.
Abi biz organizasyonu yaptık abi.
<laughs>
Abi ses verin ya.
Hazır mısın?
Aa geliyor, başla. Başla.
Bakma oğlum.
Alkış yapmayın ha sakın. Alkış yapmayın ha.
Geliyor pastamız.
Yapmayın alkış.
Niye kanka?
Alkış yok abi. Şöyle kucağına bak.
Şöyle mi abi?
Alkış yapmayın, yapmayın alkış.
Oğlum bu ses ne lan?
Alkış yapmayın.
Abi ne çalıyor bunda? Orospu Emin çalıyor abi.
Tövbe estağfurullah.
Vallahi çalıyor.
Çektiniz mi?
Oğlum Orospu Emin çalıyor.
Ya yok oğlum öyle şey. Yazıya bakar mısın?
İyi ki doğdun dilenci, bu nasıl bir şey?
Kanka.
Oo!
Kanka. Şöyle alkış alkış.
Tamam mı arkadaşlar?
Kanka hayırlı olsun.
Yeter mi?
Abi çok sağ ol da. Bu ne abi?
Alkış.
Direkt
Tuttum. İnşallah daha çok para kazanırım.
Kanka yazıyı göstersene.
Gösterdim.
Bak.
Yazıyı göster.
Aa abi abi sağ ol, sağ ol.
Aa bana söylüyor.
Başına koy başına.
Niye başıma koyuyorum amına koyayım? İyi ki doğdun dilenci yazıyor.
Oğlum adam kapatma şey aldı gitti.
Beğendin mi yazıyı kanka?
Beğendim de bir şey diyeceğim. Bu pasta ne küçük. Ben tekrar bir direkt...
3000 liraya bunu aldık arkadaşlar ya.
Ben tekrar... Tamam kutladık bitti.
Kanka nasıl oldu doğum günün? Şeyler anlat. Konuşamıyorum amına koyayım. YouTube anlat kanka.
Ya bunu beğenmedim. Dilenci falan yazmışlar.
Evet. Başka?
Ya bir daha göster onu.
Pasta da küçük.
Pasta küçük.
3000 lira verdik. 3000 lira.
Ya buna var ya değmez ya.
3000 lira verdik.
Kardeşim pastamın 3 katı olma, 3, 5 katlı pasta istiyordum ben.
Pastaya 3500 lira verildi.
İmkanlı.
Sünnet oluyor sanki Allah.
Mi yapıyoruz ama ne biçim şey?
Arkadaşlar yorumlara yazın da bence güzel bir doğum günü kutladık yani.
Bence de güzel.
Ya şaka maka pastayı da beğendim. Ortam da güzel ama içerikler daha gelmedi.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada herkes bir dilim yeme hakkı var.
Hani kız derken hani kız olduğunu anlatıyor.
Evet.
Bir daha söyle başla.
Kanka kız kendi istek attı bana. İstanbul'da yaşıyormuş.
Nerede yaşıyor?
İstanbul.
Yaşı kaç?
Sarıyer.
Bakayım fotosuna. Bu kız senin mesajına bir saatte bir cevap verir.
Kanka anında yazıyor.
Şaka yapma.
Anında falan yazıyormuş kanka.
Harbi yazıyor mu?
Bir
Yazıyor.
Harbi mi?
gün sonra sor.
Kanka.
Göstereyim.
Kim?
Göstereyim.
Göster abi.
Kamera götüme sokacak.
Ya sana bakan kız var mı kardeşim?
Al.
Nerede kanka? Görebilir miyiz?
Kanka ben orada kız görmüyorum.
Görebilir miyiz? Abi bak bize o kızı göster, merak ettim. Harbi merak ettim. E niye bekliyorsun? Göstersene ya.
Aileler izleyecek bu videoyu.
Vallahi kimin ailesi? <laughs> Kendi ailesi. Adamın kendi ailesi izliyor.
Kapıyı açmıyor. Sen ne yapıyorsun burada?
Selamünaleyküm. Sigara içiyorum.
Sigara mı içiyorsun?
Ha, sigara içiyorum.
Harbi uzun mu ya?
Vallahi çok güzel.
Vallahi ama ben boyumun hiç uzun olduğunu düşünmüyorum. Bana hep uzun diyorlar ama vereyim mi?
Sigaram
Şeyine ağzına. Arkadaşlar ben de uzun video yapıyoruz.
Yok amına.
Kanka bak harbi kola mola istiyorsan al. Bravo Umut.
Kanka beğendim mi?
Bu arada pasta çok güzel.
Abi bu arada bir kola alalım arkadaşım. Yani gerçeği söylemek gerekirse 1000 lira verdim.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Geçen ben de pasta aldım burada.
Tam tadı güzel mi?
Vişne güzel.
Yok lan içinde bir şey yok. Bakayım ben de bir tadına bakayım.
Bak.
Bence idare eder.
İdare eder yani.
İdare. İdare eder.
Pastalarımız gelmiş 10 numara.
Yeter yeter.
3000 liranın hakkını veriyor mu?
Yeter yeter.
Abimizin adı Emrah. Çok teşekkür ederiz. Çok iyi ilgilendin bizle. Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Yumurtayla un kırmayı düşünüyorum Emine. Kimse söylemiş şu an, onların da göster kanka. Doğum günüsünün özel kışkırtma da olmadı. Dilenci yazısını çok yemedi yani. Dilenci yazısı yazdım. Yemedi çok. Yumurtayla un kırarsam kanka unutamayacağı bir doğum günü olur diye düşünüyorum. Tuvalette de bir kışkırtma yapmayı düşünüyorum Emine. Kendisinin haberi yok amına koyayım. Bak zoomla onu. Zoomla. <laughs> Dur.
Senin kafanda var ya, nasıl yumurta kıracağız biliyor musun? Amına koyayım senin ha. Nasıl yumurta böyle şok diye böyle.
Yapma yapma.
Emin gir tuvalete.
Neyse bir şey yapacaktım.
Kadın tuvaletine gir.
Ya siktir.
Gir kadın tuvaletine.
Dur oğlum bak.
Tut Emin'i.
Tutun.
Emin'i tut.
Tutun.
Tut Emin'i.
Emine kadınlar tuvaletine sokun. Lan Emin dışarı git, Emin dışarı.
Tut tut Aras. Tut. Gel buraya.
Oğlum bak videoyu burada çekmeyin.
Gel gel.
Gel gel.
Oğlum gel. En kötü tuvalete çekeceğiz.
Bana AVM'ye rezil olmuş ben.
Oğlum gel.
Ama tuvalete gelsene.
Gel kanka gel.
Oradan ya çok güzel bir tuvalete gidiyoruz.
Gel. Çık ya.
İki dakika seni sökeceğiz mi?
Gel dayı gel.
Video burada.
Kanka video izlenmesi lazım prim için.
Tamam da video burada çek.
Kanka ne yapıyorsun? Peçete yok mu?
İşerken çekme amına koyayım. Bir anda beni kenara sıkıştırıp işemem mi diyorsun?
Hamza'nın dediğini duyuyor musunuz ya?
Ne diyor?
Peçete yok.
Ya oh! Oğlum bana niye atıyorsun o?
3 yaşındayken yaptığım şakalar.
Dur sen bekle, otoparkı bekle oğlum. Arkadaşlar güzel bir doğum günü kutlattık. Çok büyük bir kışkırtma olmadı ama ortalama bir kışkırtma yaptım. Beğendin mi kanka doğum gününü? Biraz yaklaş.
Doğum günü falan güzeldi.
Güzeldi diyorsun.
Beğendim.
Hamza gel. Gel Hamza.
Kanka saçım kötü.
Sıkıntı yok.
Olsun.
Nasıl bir doğum günü kutlattık Emine?
Çok güzeldi bence. Gayet de iyiydi.
Güzeldi bence de. Buradan da Happy Monster'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Happy'ye buradan teşekkürler.
Aynen, teşekkür ediyoruz. Aras sen de gel. Selim gel.
Aras'ı 2 saniye gösterelim.
Selim sevgilisiyle konuşuyor.
Aras'a da buradan teşekkürler.
Tamam yeter.
Yeter mi?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Doğum günü çocuğu.
Güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Abone olun ha. Bak abone olun.
Kendinize çok iyi bakın. Gel en son kez. Bay bay deyip kapat.
Dostlar Meclisi toplantısı.
Bay bay.
Doğum günü kutlu olsun abi.
Bay bay.
Sen git kanka.
Bay bay. Ben gideyim nereye geliyorum lan siz?
Git. Git. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu kadar.